İyi akşamlar. Doktor Nur Yaman'ın Yarım Kalmak adlı programı başlıyor.
Çok teşekkürler Oya Hanımcığım. Bugün sizler için yine muhteşem bir konu seçtim. Size Zeigarnik etkisini anlatacağım. Hepimizin zaman zaman yaşadığı ve bizi olumlu olumsuz bir şekilde etkileyen psikolojide yer alan bir efekt bu. Zeigarnik etkisi. Zeigarnik bir psikolog. Bluma Zeigarnik, Rus kendisi, 1920'li yıllarda doğmuş. Doktorası için de Almanya'ya gidiyor. Berlin Üniversitesi'nde doktora yaparken işte hocası Kurt Lewin'le çalışmaya başlıyor. Ve hep beraber böyle psikoloji ailesi bir restorana gittiklerinde dikkatlerini çekiyor. Kalabalık haldeler, garson geliyor. Hiçbir kağıt, kalem, hiçbir şey kullanmadan herkesin ne istediğini soruyor, öğreniyor ama hiçbir yere not etmiyor. Sonra gidiyor garson, bütün yemekleri getiriyor. Merak ediyor Bluma, soruyor. Bu arada Bluma Zeigarnik bir kadın. Gidiyor soruyor, nasıl diyor, nasıl oluyor böyle bir şey? Sen hiçbir yere kaydetmedin ve hepimizin yemeklerini doğru getirdin. Nasıl tutuyorsun bunu aklında diyor. Olay şöyle. O yemekler o masaya gelene kadar, sipariş verildiği andan teslim edildiği ana kadar o sipariş aklında. Siparişleri teslim ettikten sonra tamamen unutuyor, siliyor hafızasından, yeni siparişlere odaklanıyor. Eğer oradaki siparişlerden bir tanesi teslim edilmemiş olsaydı o garson o siparişi hatırlayacaktı. O gelene kadar yine kafasında devam edecekti. Nasıl? Mesela bir şarkı mırıldanıyorsunuz diyelim. Yine yeşillendi fındık dalları. Değil mi? Bitirdim. Ben bitirdim ama siz aklınızda devam ediyorsunuz o şarkıyı söylemeye. Hatta bir müddet sonra pelesenk olacak dilinize. İşte bu Zeigarnik. Çünkü zihin yarım kalan şeyleri sevmez, tamamlamaya çalışır.
Unutulmayan aşklar, yapılmayan, teslim edilmeyen işler, bunların hepsinde Zeigarnik'in etkisi var. Çünkü siz o ilişkiyi bitirmeden bir şekilde işte hani severek ayrılmışsınızdır, terk edilmişsinizdir, birçok şey yaşamış olabilirsiniz. İsteğiniz dışında yaşanan bir ayrılık söz konusudur. O kafanızda hep devam eder. O döngüden çıkamazsınız. O döngüden çıkamadığınız için de hayatınıza yeni giren ya da girecek olan iş ya da partner adaylarınıza belki atlayabilirsiniz, şans tanımayabilirsiniz. Çünkü burada takılı kalmışsınızdır. Sezen Aksu'nun şarkısındaki gibi ben sende tutuklu kaldım diyordu ya, siz de o duyguda tutuklu kalabiliyorsunuz. Bu ne gibi biliyor musunuz? Cep telefonlarınızda açık olan uygulamalar vardır ya, kapatmamışsınızdır. Sürekli kapatanlardan değilseniz. O açık olan uygulamalar sizin telefonunuzu yavaşlatır. Değil mi? İşletim sistemi çünkü. Buradaki de işletim sistemi, beynimizde de bir işletim sistemi var. Onların yavaşlatılması gibi sizi de yavaşlatıyor. İşte okuduğunuz bir kitap yarım kaldığı zaman aklınızın bir yeri devamlı orada. Ya da diyorsunuz ya, ay neydi neydi neydi, bir şeyi hatırlamaya çalışıyorsunuz, bu neydi neydi düşünürken bu arada konuşmaya devam etmeniz gerekiyor belki. Sonra patladanak aklınıza geliveriyor. Ah buydu diyorsunuz. Çünkü arka planda o çalışıyor. Yani Zeigarnik etkisi böyle tamamlanmamışlık hissi. Aşka gelince neden acaba Leyla ile Mecnun, Ferhat'la Şirin, Romeo ile Juliet? Neden? Neden? Hepimiz bu hikayeleri biliyoruz. Bunlar nasıl böyle mit olmuş, efsane olmuş, nasıl olmuş? Evlenmiş olsalardı, birleşmiş olsalardı efsane olurlar mıydı <laughs> acaba? Değil mi? Yok. Bittiği için. Şimdi burada da bizi etkileyen bazı faktörler var. O duygudan çıkmamızı engelleyen, bizi tetikleyen bazı faktörler var. Mesela kişisel faktörler var, mekansal faktörler var. O dönemden tanıştığınız, ortak arkadaşınız olan biriyle karşılaştığınız zaman siz yine o günlere gidiyorsunuz. Ya da Beraber izlediğiniz bir filmi izlediğinizde, yeniden karşınıza çıktığında ya da onunla gittiğiniz bir yere gittiğinizde birdenbire o duygular size hücum ediyor ve unutmanıza engel oluyor. Bunun dışında bir de fizyolojik etmenlerimiz var ki bunlar da hormonlarımız. Bir tanesi bunlardan bir tanesi dopamin, bir tanesi de oksitosin. Şimdi, dopamin onunla beraber yaşadığınız olayları uzun süreli belleğe atıyor. O orada olduğu için unutmanız zaman alıyor, zor oluyor. Siz o döngüyü kapatana kadar. Bir diğeri de oksitosin. Oksitosin bağlanma hormonu. O kişiye olan bağlılığınız sizin isteğiniz dışında bittiğinde, severek ayrıldığınızda o hep devam ediyor arka planda. Tıpkı cep telefonunuzdaki uygulamalar gibi. Arkadan kendi kendine çalışmaya devam ediyor ve bu çalıştıkça bir yandan da sizin pil ömrünüzden yiyor. O yüzden bu döngüleri kapatmak lazım. Yani geçmişle hesaplaşmak lazım. Yarım kalan ne varsa, iş mi, kitap mı, o okuduğunuz kitap bitmedikçe aklınızın bir yerinde devam edecek. Peki bu Zeigarnik kötü bir şey midir? Mesela o oksitosin salgılandığında, oksitosin salgılanmasının Zeigarnik'te nasıl bir etkisi olabilir, değil mi hormonlardan? Şöyle söyleyeyim, özellikle fiziksel temasta bağlanma hormonu gelişiyor. Aile sosyolojisinde yapılan bazı araştırmalar var ve bu araştırmalara göre evliliklerde mutluluk veya süreçle alakalı bir araştırma var. Bu araştırmalara göre her yıl düzenli olarak yapılıyor bu araştırmalar. En çok aşk evlilikleri mi, mantık evlilikleri mi, yoksa görücü usulü evlilikler mi uzun sürüyor diye bir araştırma yapılıyor. Ve bu araştırma sonuçlarına göre görücü usulü olan evlilikler çok daha uzun süreli. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim. Aşk evliliğinde hormonlarınızın etkisiyle karşı tarafla münasebete girdiğinizde hormonlarınız azaldığında aşk bitti, yapı paydos oluyor. Ama görücü usulüyle evlenildiğinde denklik var. İşte kültüründe denklik var, eğitiminde denklik var. Biri burada, biri burada değil yani.
Ve insanlar sizin için araştırıyorlar, buluyorlar. Ha, böyle söyledim diye hani ben kendi adıma söyleyeyim. Ben öyle bir evlilik yapmadım, düşünmedim de. Ama yapsaydım belki daha mı iyi olurdu bilemiyorum şimdi bu araştırma sonuçlarını gördükten sonra. Bu görücü usulü evliliklerin uzun süreli sürmesinde başka bir etken daha var. Nedir? Bu oksitosindir. Bu bağlanma hormonudur. Bu bağlanma hormonu nedeniyle, çünkü düşünsenize annelerimiz, babalarımız belki ilk defa nikah gecesi, gerdek gecesi gördüler belki eşlerini. Dolayısıyla ilk temaslar da çok önemli olduğu için bu oksitosinin burada etkisi yadsınamaz. Bunun dışında işte ortak mekanlar, mesela biz nerede kullanabiliriz bu Zeigarnik etkisini? Eğitimlerde kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Şöyle söyleyeyim, özellikle çocuk eğitimlerinde, yetişkin eğitimlerinde de aynı şey geçerli ama çocuk eğitimlerinde çok daha önemli. Çocuklar en çok seyrederek mi öğrenir, okuyarak mı öğrenir, dinleyerek mi öğrenir kısmı var ya. En çok dinleyerek öğrenir, sonra okuyarak, sonra izleyerek. Şöyle söyleyeyim, mesela Sokrat hiçbir şeyi kitaba aldırmıyor, hiçbir şeyi yazdırmıyor. Sürekli konuşarak anlatıyor her şeyi ama kitabı yok. Sokrat'la ilgili olan yazımlar, öğrencisi olan Platon'un Sokrat'ın anlattıklarından yola çıkarak yazdıkları. Çünkü Sokrat diyor ki, yazmak tembelliktir. Nasıl yani? <laughs> Nasıl değil mi? Yazmak tembelliktir. Şöyle söyleyeyim, bu telefonlar gelene kadar, hayatımıza girene kadar kaç tane telefon numarası ezbere biliyorduk? Çok değil mi? Ya zaten hani şey de değildi, isim de yazmıyordu burada. Sesten tanıyordunuz kimin aradığını. Şimdi ne sesten tanıyoruz, orada ismi yazmıyorsa, ne numarayı tanıyoruz. Bir elin parmaklarını geçmez artık bildiğimiz numara. İşte Sokrat'ın söylediği tam olarak da bu. Diyor ki yazmak tembelleştirir. Şu anda bizim yaşadığımız gibi bu anlamda da çok doğru. Yani dinlerken öğreniyor. Şimdi bir masal anlatıyorsunuz çocuğa diyelim.
Anlatırken bir yerinde bırakıyorsunuz. Tamamını anlatmaya gerek yok. Bir yerinde bırakıyorsunuz. O bırakınca ne oluyor biliyor musunuz? Çocuk kendisi tamamlıyor. Kendine göre tamamlıyor. O yüzden dinlemek bu kadar kıymetli. Şimdi ben bir masalı anlatıyorum. Aynı masalı Kemal Bey de anlatıyor. Ama Kemal Bey'in anlattığıyla benim anlattığıma bakın birbirinden çok farklı. Neden? Kendimize göre değiştirdik. Kendimiz nasıl algıladıysak öyle anlattık. Çocuk da öyle. Dolayısıyla bu da onun zihninin gelişmesine yardımcı oluyor. Hani parmaklarının değil de, çünkü telefonla çocukların el hareketleri değişti biliyorsunuz. Parmaklar incelmiş, baş parmaklar incelmiş. Ha, bunun da iyi yanları varmış. Şöyle bir yanı var. Mesela erkek ve kadınların zihin yapısı farklıdır ya. Erkeklerde sadece solak olan erkekler daha duygusal olabiliyorlar, empati yapabiliyorlar gibi. Ama bu mesaj yazmayla çift el kullandıkları için erkeklerin de duygusal zekalarını kullanabilme oranları eski nesle göre daha artmış durumda. Yani Zeigarnik'i bu anlamda da olumlu yönlerde de kullanabiliriz. Bir şeyi anlattığınız zaman, bıraktığınız zaman yarısında karşı taraf o konuyu düşünmeye çalışıyor. Ama olumsuz yönlerine geldiğimizde de bunlardan kurtulabilmek için teker teker eski hesapları kapatıp yeni yol almak lazım. Zeigarnik etkisi de böyle bir etki arkadaşlar. Psikolojide kullanılan ve benim de çok sevdiğim, sık sık eğitimlerde de bahsettiğim bir etki. Çok teşekkürler bu akşam burada olduğunuz için. Görüşmek üzere. Sevgiyle ama daha çok saygıyla. Hoşça kalın.